Zabıtalar pedal çevirdi. Gaziantep'te düzenlenen bisiklet yarışmasında altmış zabıta memuru birincilik için mücadele etti.
Zabıta haftası dolayısıyla Şahinbey Belediyesi bir ilki gerçekleştirdi. Belediyede görevli zabıtalar arasında bisiklet yarışı düzenlendi.
Bu etkinliğimizi birbirimizle olan muhabbeti perçinleştirmek istiyoruz. Çünkü gerçekten e, zor bir görev yapıyorlar. Ama biz sadece zabıtamızı e, vatandaşlarımıza ceza yöntemi uygulasın diye kullanmıyoruz.
Yeşil Vadi Parkı içerisinde hazırlanan pistte altmış zabıta yerini aldı. Düdüğün çalmasıyla başlayan yarışta zabıtalar yaklaşık dört kilometrelik parkurda birincilik için ter döktü. Mesai arkadaşlarıyla yarışan zabıta memurları park içerisindeki turu tamamlayarak bitiş çizgisine ulaştı.
Bu etkinlik bizler için motivasyonu sağlıyor, birlik beraberliğimizi sağlıyor, stresimizi atıyor.
Bu şekilde biz kendimizi daha değerli hissediyoruz ve moralimiz, motivasyonumuz daha da yükseliyor yani.
Bize e, böyle özel bir günümüzde e, değer verildi.
Dereceye giren zabıtalara çeşitli hediyeler verildi.
Uluslararası satranç turnuvası Hatay'da başladı. Turnuvaya beş ülkeden yüz elli